Sadece tek bir laf söylemek için açtım telefonu.
Yine yüz bulma diyorsun yani.
Söyle.
Kemal sen bana ne yapmaya çalışıyorsun? Oyun mu oynuyorsun benimle? Benden ne istiyorsun sen?
Ne demek istiyorsun?
Bana iş teklif ettiriyorsun. Hem de hayır işi. Geri çeviremeyeceğimi bildiğin halde.
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Ya Kemal bırak Allah aşkına ya. Projenin ana sponsoruymuşsunuz.
Yo, benim hiçbir şeyden haberim yok.
Peki. Aa, alo, alo Kemal. Telefonu açarken tek bir şey söylemek için açtım demiştin.
Nihan, dışarı çık.
Nasıl?
Nihan dışarı çık, sokak kapısını aç.
Ne bu şimdi?
Orada park etmiş bir araba görüyor musun?
Dolu var.
Hayır, onu demiyorum. İçinde iki üç kişinin olduğu, sana bakmaya çalışan bir araba görüyor musun?
Bir dakika, bir dakika. Sen nereden biliyorsun?
Tamam, tamam bakmayı bırak. İçeri gir. Sen işine falan bakabilirsin. Yani ben uyarmak istedim. Belki bir çaresini bulursun diye. Aynısı bana da oldu çünkü. Kocan Emir Kozcuoğlu seni takip ettiriyor.
Eğer Emir ikimizi de izlettirdiyse...
O zaman bizden şüpheleniyor demektir. Kardeşim, unuttum aramayı seni. Şu an bir işim var, ondan sonra arayayım mı seni?
Çok önemli.
Nevzatçığım, senden başkasına güvenemezdim. Vildan'ın haberi yok. Olmasın da. Ama bir şey yapmak zorundaydım. Duramazdım.
Vildan'ın aleyhinde bir şey bulmak hiç kolay olmayacak Önderciğim. Yani mülk kayınpederinden kaldıysa ve eşit paylaşım varsa dediğim gibi çok zor.
Nevzat, sen bir şeyler bulursun. Lütfen bul. Leyla'nın mağdur olmasını istemiyorum.
Anlıyorum. Tamam. Ben emsal davalara bakıp seni bilgilendireceğim. Ama bu arada değişiklik olursa lütfen beni haberdar et, olur mu?
Tamam Nevzatçığım. Girin. Senden haber bekliyorum. Acil olarak.
Sen hiç merak etme. Bir de
Tamam Nevzat. Arayacağım seni. Teşekkür ederim. Evet. Ne istiyorsun?
Bugün sizi Leyla ile gördüm. Leyla sizin evden çıkıyordu, siz de peşinden koşturuyordunuz.
Ya sen bizi niye izliyorsun ya? Sana söyledim. Seni uyardım. Geçmişimize dokunma dedim. Geçmiş hepimiz için ölü. Bağlarımız tamamen kopuk. Karşılıklı hiçbir değerimiz yok. Bu yüzden oradan hiçbir şey bulamazsınız. Bizi lütfen rahat bırakın.
Neden bahsettiğinizi anlamıyorum. Ama sizi korkutmuşum.
Orada bir şey bulamazsın dedim sana. Bu bizim özelimiz. Anladın mı? Bizim.
Leyla ile sizin nasıl bir bağınız olabilir ki?
Leyla'dan uzak dur.
Bu soyadının altına imza atmayalı bir ömür geçmiş sanki. Kazanalım o zaman.
Nihancığım, misafirin var canım.
Kim?
Nihan Hanım, hoş buldum. Bir sakıncası yoksa yalnız konuşabilir miyiz?
Benim yapmam gereken işler var zaten. Arayacağım seni.
Çok şanslısınız. Ben kendimi bayağı yalnız hissediyorum İstanbul'da. Malum, Kemal'in işleri çok yoğun.
Asu Hanım, lütfen Sedet'e gelelim mi? Neden geldiniz buraya?
Size zeytin dalı uzatmaya geldim. Siz de bu projeyi kabul edince uzattığım dalı tuttuğunuzu sandım. Ama pek öyle değil galiba.
Projeyi yönetmemi siz mi istediniz?
Evet. Neden bu kadar şaşırdınız?
Siz benim çözümlerime ve zevklerine güvenmiyordunuz da en son o yüzden.
Onlar geçti bitti artık. Niye büyütelim ki? Ama baştan uyarayım, bazı yaptırımlar olabilir.
Bana yine patronculuk oynuyorsunuz.
Siz de bana çok ters davranıyorsunuz. Kemal'i kıskandığınız için mi?
Hayır.
Kemal'le geçmişiniz yüzünden o zaman.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Yok, hayır. Ya geçmiş bitmiş bir şey. Kemal gibi ben de umursamıyorum. Bu konu üzerine bir kere bile konuşmadık, inanın. Bu işle de aramızdaki gerilimi yok etmek için bir fırsat olarak görün. Arada bir kahve içip dertleşecek bir arkadaş hiç de fena olmaz.
Asu Hanım, bizim aramızda gerilim falan yok. Aksine çok faydalı bir proje için birlikteyiz.
Reddetmediğinize o kadar çok seviniyorum ki.
Neden reddedecektim?
Kemal sizi kovduktan sonra hani sebebin ben olduğunu düşünmüşsünüzdür diye gerçekten çok üzülmüştüm. Bu işi de aramız yumuşar diye canı gönülden istemiştim. Ama sizden pek emin değildim. Yani ben olduğumu öğrenince işten çekilirsiniz diye de korkmadım değil.
Bu işi kimin için değil, ne için yaptığım önemli. Siz de buraya kadar boşuna yorulmuşsunuz. Ben küçük zaferler yaşamanız için yanlış kapıyım. Ne oluyor?
Kardeşini zapt et. Zeynep'ten uzak dursun.
Ama sen boşuna öfkelenmişsin. Ben Ozan'la konuştum. O mesele kapandı.
Neyi konuştun? Sen öyle zannediyorsun. Kardeşin dün bizim evin önüne gelmiş. Bu size ilk ve son uyarım. Kardeşin Zeynep'ten uzak duracak, tamam mı? Yoksa canını yakarım.
Maganda mısın sen ya? Nasıl konuşuyorsun öyle?
Ne derdiniz varsa benimle görün. Ailemden uzak durun. Eski Kemal yok karşınızda. Bak bunun hesabını fena ödetirim.
Kemal, tamam. Sen önce bir sakin ol. Bence şu an ne dediğinin farkında değilsin.
Aileme, kardeşime kim zarar verirse karşısında beni bulur. Bu senin kardeşin olsa dahi.
Ozan bilmiyormuş Zeynep'le tanıştığında senin kardeşin olduğunu.
Öyle mi? İyi tamam işte. Artık öğrenmiş. Bundan sonra Ozan'ı Zeynep'in yanında yöresinde dahi görmeyeceğim. Yolda bile görse yolunu değiştirecek, anladın mı? Bir daha ailemi küçük düşüremeyeceksiniz. Onların canını yakamayacaksınız.
Gerçekten seviyor olamaz mı yani?
Olamaz. Anladın mı? Olamaz. Ozan'la Zeynep'in arasında hiçbir şey olamaz. Git onu kardeşinin kafasına sok. Zeynep'in de aklını bulandırmasın. Yoksa sonuçlarına siz katlanırsınız. Söyleyeceğim bu kadar.
Efendim?
Sen dün Zeynep'i görmeye mi gittin?
Evet.
Aferin sana Ozan, aferin. Beni dinlediğin için de ayrıca teşekkür ederim sana. Çok sağ ol.
Bunu çalışma temsilcilerine yazılı olarak geçin.
Peki efendim.
Ben bu şovun hesabını sorarım Kemal Soyder'e. Altında kal.
O kazada onlarca insan ölebilirdi. Ölmedi ama! Ölmedi! Neredeyse Kemal Soydere haklı çıktı diye üzüleceksin. Sana sordum. Herhangi endişelenecek bir durum var mı dedim, hayır dedin. Ben de senin sözüne güvendim. Şimdiye kadar hiçbir kararını sorgulamadım. Ama bu Kemal denilen adam ortaya çıktığından beri işleri ikinci plana attın. Yavaş yavaş kontrolünü kaybediyorsun. Derhal kendine gel.
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum baba. Sakın işime karışma, sakın.
Avuçlarına bir imparatorluk bıraktım. Çünkü sana inandım. Önce şu Nihan'a olan aşkın, daha sonra da ne yürüdüğü belirsiz bir adama olan hırsın. Duyguların aklının önüne geçtikçe hata yapıyorsun. Evet, Kemal Soydere'ye bir savaş açtın. Ama yenildiğini hissettiğin anda geri çekileceksin. Yoksa ilk defa seni ezer geçerim. Bu savaşı ben bitiririm.
Termik santralle ilgili danışman şirketlerin listesini bul hemen buraya getir.
Aslı, şimdi sana bir rapor mail atıyorum. Yarınki toplantı öncesi ortaklara iletirsin. Tamam.
Çıkmadan yakalayabildim seni. Bunları imzalaman gerekiyor. Kuruldan acil onay bekliyoruz.
Senin gelmene gerek yoktu. Asistanını gönderebilirdin.
Bu bahaneyle yüzünü görmek istedim.
Sosyal sorumluluk projesine ana sponsor olmuşuz. Ama ben yeni öğrendim.
Evet, ben ilgileniyorum. Hatta ressam olarak Nihan Kozcuoğlu'yla çalışmalarını tavsiye ettim.
Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü onunla arkadaş olmak istiyorum.
Ben ondan hoşlanmadığını zannediyordum.
Evet, biraz soğuk ama çevreyi genişletmekte de fayda var. Yani bir tek sen varsın burada. Başka bir arkadaşım yok.
Sırf bu yüzden mi?
Evet, başka neden olsun ki? Eğer bir sakıncası varsa
Yok. Benim için bir sakıncası yok.
sevindim.
Sunum sırasında Kemal Soyder'i etkilemeyi başardılar. Efendim, eğer kararınız kesinse hızlı bir şekilde harekete geçebiliriz.
Bu iş sende. Her şey bittiğinde Kemal Efendi'yi hapishanede ahlak dersi verirken görmek istiyorum.
Mesut, sen buradan evine geç. Ben biraz yürüyeceğim.
Peki efendim, iyi günler.
Platform kurulduktan sonra bu sol taraftan başlarız. Muhakkak ölçü alın, bir de bütün boyaların kodlarını yazmayı unutmayın, tamam mı?
Neye bakıyorsun?
Duvara ne çizsem diye düşünüyorum.
Kızmasınlar.
Ama ben onlardan izin aldım. Dedim ki duvarlarınıza resim yapabilir miyim? Onlar da tamam dedi.
Sen resimci misin?
Evet, ressamım ben. İstersen senin resmini de yaparım.
Projenin burada olduğunu bilmiyordum.
Önce azarlayıp sonra kovacaksan söyle. İnsanlar boşuna uğraşmasınlar.
Merhaba.
Elif, benim arkadaşım. İlerideki ışıklarda mendil satıyor.
Memnun oldum küçük hanım.
Aa, sen misin?
Kim?
5 yaşındır ağladın abi, bu değil mi?
Bazen karıştırıyor böyle lafları.
Bildin mi?
Ama Elif'ciğim sen böyle boyundan büyük laflar etmez misin artık? Hadi bakalım işin başına. Marş marş, çabuk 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 çabuk. Ben işe döneyim.